iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Galatasaray ile Başakşehir şampiyonluk için bir yarış halindeydiler ve avantajlı olan taraf Başakşehir'di. Ve o hafta Başakşehir Fenerbahçe ile Galatasaray ise Antalyaspor'la oynuyordu ve ikisi de maçı kazanmıştı. Ve maçtan sonra gazeteciler basın toplantısında Fatih Terim'e şu soruyu sorarlar. Hocam sekiz puanlık fark bu kalan dokuz haftada kapanır mı diye. Fatih Terim de kulaklara kazınacak o sözleri söylemişti. sekizde kapanır, on sekizde kapanır, yeter ki biz maçlarımızı kazanalım diye. Şimdi aynı şekilde Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da dokuzar maçı kalmış durumda. Fenerbahçe Galatasaray'ın üç puan gerisinde ve ikili avaraj üstünde Galatasaray'da. Peki şimdi aynı şeyi Fenerbahçe için sormak lazım. Fenerbahçe bu üç puanlık farkı kapatabilir mi? Ve Fenerbahçe ligi şampiyon bitirebilir mi? Herkes Galatasaray'ın deplasman fikstürü daha zor diyor Fenerbahçe'ye göre. Bu hafta Fenerbahçe Sivasspor deplasmanına, Galatasaray ise Samsunspor deplasmanına gidecek. Bence Fenerbahçe Sivasspor deplasmanında daha çok zorlanacak. Sivasspor düşme hattında ve kazanamaz ise geri dönüşü olmayacak karanlık bir yola girebilir. Galatasaray ise haftalardır kazanamayan üçüncü sıradaki Samsunspor ile oynayacak. E, şüphesiz Samsunspor Sivasspor'dan daha iyi takım ve UEFA Kupası'na katılmak istiyor. Ee, hemen ensesinde ise Beşiktaş var üç puan gerisinde ama futboldaki en önemli etmenlerden birisi nedir diye soracak olursanız bana göre motivasyondur. Samsunspor'un biraz motivasyonu düşmüş ve biraz bulundukları konum onları rehavete düşürmüş. Kaybetse bile telafi edebileceği haftalar var. Bu da ölüm kalım maçı olarak görmelerine sebep olacağını ben düşünmüyorum. Fenerbahçe'ye gelecek olursak, Fenerbahçe'nin son haftalardaki performansına bakacak olursak, Fenerbahçe'de artık ligin sonuna doğru geliyoruz ve bu sezon belki de kırkın üstünde maça çıkmış durumda ve halen de Fenerbahçe e, kadrosunu, o ilk on bir kadrosunu oturtmuş durumda değil. Jose Mourinho'nun ne yapacağını kestiremiyoruz. Bazen çok iyi şeyler de yapabiliyor ama genelde çok e, saçma sapan e, şeyler yaptığı, ya iyi yaptığı şeylerden daha çok oluyor. E, bunun dışında bu sezonki özellikle Fenerbahçe'nin kadrosuna baktığımızda ve yaptığı, oynadığı maçlara baktığımızda teknik direktörlük yönünden bence Jose Mourinho sınıfta kalmıştır. Galatasaray ise Fenerbahçe'yi de Türkiye Kupası'ndaki oynadığı maçtan sonra haftayı bay geçmişti ve bu biraz e, takımın e, ritmini bozabilir. Çünkü e, tam ligin sıkışık olduğu zamanlarda bir de bundan bir iki hafta öncesi milli ara da vardı. Yani takım üst üste ritim bulmadan e, böyle aralara girmiş oldu ve bu da bence Samsunspor karşısındaki bir handikap olabilir. Eğer ki Galatasaray Samsunspor'a berabere kalırsa ve Fenerbahçe Sivasspor deplasmanı geçerse ve Fenerbahçe Galatasaray'ın bir puan gerisine yaklaşabilirse bence bu noktadan sonra benim düşüncem şu anda Galatasaray'ın ben mesela şampiyonluk avantajını yüzde altmışa yüzde kırk görüyorum. Ama eğer ki dediğim gibi Samsunspor puan kaybetti ve Fenerbahçe Sivasspor'u yenerse puan farkı bir olduğu anda ben Fenerbahçe'yi avantaj olarak Galatasaray'ın önüne koyarım. Çünkü Galatasaray'ın daha zorlayıcı maçları olacak. Eyüp deplasmanı, Göztepe deplasmanı, Trabzon deplasmanı. Fenerbahçe'nin ise en zorlu maçı kendi sahasında Beşiktaş maçı olacak. Ama işte Jose Mourinho'nun dediğim gibi bazen tuhaf çıkışlar oluyor ve böyle zorlayıcı maçlarda Fenerbahçe'de puan kaybedebiliyor. Ama özellikle Talisca'nın e, Trabzon maçındaki performansını da yukarıya arttırabilir ise, yani bu performansını hani şu anda Form tutabilirse bence Fenerbahçe bütün maçlarını kazanabilecek bir duruma gelir ve Fenerbahçe ligi şampiyon bitirebilir. Dediğim gibi Samsunspor maçı bence Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en zorlayıcı, en keskin virajlardan birisi olacak. Çünkü bu noktadan sonra puan kaybederse daha önlerinde sekiz haftalık bir zaman zarfı olacak ve bu zaman zarfında ister istemez tedirginlik yaşayabilirler. Hele ki Fenerbahçe e, maçlarını kazan, kazana kazana gelirse. Hep söylediğim şey şudur. E, ligi hak edenin, iyi oynayanın gerçekten e, iyi başarabilecek takımın şampiyon olması benim en büyük temennim. E, tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.